Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çivili futbol oynayacağız. İşte burada bir payayla oynanıyor. Normal top değil. Evet, babayın diyebilirsiniz. Şimdi böyle çivili futbol ilk böyle yazı mı mı denen. İlk öyle diyorsunuz.
Yazı.
Yazı derse o yazı işte yazı yazı ama yazı işte bir bir sayı olan yer. Ama bir Atatürk çıkarsa tüye çıkıyor. Ve ilk ben başlıyorum, o yüzden tüye çıkıyor. Hemen gol attım. Evet.
Bir sıfır.
Bir sıfır şu an. Poyraz çık uçalım. Sonra şu çekti.
Oho.
Oo, babam bir bir yaptı. Evet. Çok istediğim bir yer burası.
Olmadı mı?
Olmadı. Babam iki sıfır. iki sıfır.
iki bir.
iki bir öne geçti. Ben şuradan vurmak istiyorum.
Nasıl yaptın çivili futbolu?
Bu çivili futbolu ilk bir tahta lazım. Ama bayağı büyükse bayağı bayağı büyükse onu azıcık şu kadar şu biraz kesin.
Tamam.
Sonra ama keserken de birinden mutlaka bir, bir büyüğünüzden yardım isteyin. Bir de biz kaleleri şeffaftan yaptık.
Niye?
Şeffaf mı?
Karton.
E, kartondan yaptık. Bu, e, e, bu yalaya çiviler falan, bu yalaya tahtalar yerleştirdik. Bu o yalardan da kağıtlardan yaptık. Ve işte bu yalaya çiviler de yapın. Ama ilk, ilk en, en önemli işiniz şey yapmak. Ee, şu yalayı sağ, sağ, sağ olarak yapmak.
Futbol sahası çizmek mi?
Evet. Sonra kesin ama biz öyle yapmak istemedik. İlk kesmek istemedik.
Uf, gol.
Oo.
Nasıl goller atıyoruz burayla?
Böyle bence bayağı değişik atıyor. Ben hep oynuyoruz biz bu oyunu. O yüzden hep beni yeniyor resmen. Al şimdi dört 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 oldu.
dört iki.
bir iki üç bir iki üç.
Çiviler düşüyor mu bazen?
Bazen düşebilir. Ama her her şuraya mesela şu çizgilere gelince gol sanmayın. Çizgi geçmesi lazım. Komple çizgi geçmesi lazım.
Paranız yoksa sıkıntı etmeyin. Başka kumaş bir parça falan her şeyle düğmeyle falan oynayabilirsiniz.
Düğme.
Mesela babalarınızın şey şu yalayında böyle takmak için şu yalaya şöyle büyük şeyler var. Onları da kullanabilirsiniz isterseniz. Yani sadece parayla oynanmasına gerek yok. Ama
Bu düştü. Ne yapacağız?
evet, biz hazırlı olduk. Tabii. Bunu biz o yüzden şunu almıştık yanımıza. Bu yüzden böyle çiviler de kopabiliyor yani. Böyle biz hep kopuyor bizimkiler. Ve kaç kaçtı?
beş iki.
Ve babam beni yenecek ha. Ben gideceğim. Savunmaya çekileceğim. Ben savunmaya çekileceğim ama. Savunmaya çekilmek istiyorum. Çektim ama olmadı. Hay ya, çok güzel bir pozisyon. Çekti buradan. Bir şut. Hadi be, şut çekemedik. Şut çekemedim. Şuradan vuruyorum. Bir şuradan. Ne yapabilirim? Şuna değdirip ona vurmaya çalışıyorum. Hadi ona vurma. Evet, yakıt tuttu. Boom. Ve bir sıfır. Kaç kaç?
beş üç.
beş üç şu an babam hala önde. Ve işte şimdi şık bir çalım attım. Bu ama koydum. O da bu da çıktı. Hazırlı olduk demiştik. Kimdeydi?
beş dört.
beş dört önde var. Önde var hala babam. Evet, devam edelim. Vurdum. Çaktım buradan. Üçü şuradan vurmak istiyorum. Bak şuna dediğim buna dediğimi istiyorum. Ne yapmaya çalıştık ama olmadı. Evet, devam edebilirsiniz. Baba. Devam edebilirsin. Ben bun, bun. Ve işte gol. Evet. Hala evet, ne var arkadaşlar? Biraz artık videomuz bu kadar. Ve babam beni yendi. Ve işte güle güle size. YouTube kanalımızdan abone buna olabilirsiniz ve güle güle dileriz.